Şimdi sorudan devam ediyorum. Demin okuyordum, yarım kaldı.
Bence hocam dersin ortasında alın.
Yok. Bence siz dersin sonunda alalım yoklamayı. Canını seven derste dursun yani. Bu. Şimdi beşinci soruyu okuyordum. Bu ne? Pardon. Burada bir şey çıktı. Şunu aşağı atalım. Tamam.
O çektiğiniz videolar hocam.
Biliyorum canım ne olduğunu. Sen de yani şimdi. Şimdi bir park alanı verilen parke taşlar ile kaplanacaktır. Paralel kenar şeklindeki bir parkenin ölçüleri aşağıdadır diyor. yirmi santime on iki santim, tamam mı? Taban yirmi, yükseklik on iki. Bu parke taşlardan hiçbir boşluk kalmayacak şekilde bin adet kullanıldığı belirtilmiştir. Tamam. Bu parkı, bu park alanı parke taşları ile tamamen kaplandığına göre park alanının alanı kaç metrekaredir?
<laughs>
Kim yapar?
Yapabilir miyim hocam?
Babam yanlışsın balaram.
Alper.
Alper Ege. Haydi bakalım.
Hocam ilk önce bir parke taşının alanını hesaplamamız lazım.
Evet.
yirmi ile on ikiyi çarpınca da iki yüz kırk çıkıyor.
Evet. Yazabiliyor musun ekrana?
Yazayım hocam.
Teşekkürler.
Hayır.
kırk santimetre kare çıkıyor hocam.
İnanamıyorum.
Sonra da onu binle çarpıyoruz.
Sen iyi misin?
iki yüz kırk bin oluyor. Bu santimetre kare hocam.
Evet.
Metrekareye çevireceğiz.
Evet.
İlk önce desimetre yapıyoruz. iki sıfır siliyoruz.
Evet.
Sonra da metre için iki sıfır siliyoruz. Cevap yirmi dört metrekare hocam.
Teşekkür ediyorum.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Kaçıncı sayfa?
iki yüz bir yazıyor bende. Şimdi paralel kenarın alanı yirmi çarpı on
Hocam
yüz doksan üç.
ikiden iki yüz kırk santimetre kare. Tamam mıyız çocuklar? Bir dakika bırakın sayfayı şimdi. Herkes bulur sayfasını. Tabanı yirmi, yüksekliğim on iki, yirmi çarpı on ikiden iki yüz kırk santimetre kare. Bir kere benim bir parkemin alanı var. bin tane kullanıldığı için iki yüz kırkı bin ile çarptık. iki yüz kırk bin santimetre kare oldu.
Ya.
Bu santimetre kareyi benden ne istemişler? Bakın buraya metrekare cinsinden. Bu benim için önemli. Neden biliyor musunuz? Buraya dikkat etmezseniz şıklara emin olun ki iki yüz kırk bin santimetre kareyi de koyarlar deneme sınavında. O yüzden birimler arası değişimler bizim için önemli. Her bir adımda iki basamak salı olduğunda dört basamak kayacak. Virgül buradaydı. İki basamak desimetre kareye çevirirken kaydırdık. İki basamak santimetre kare, metre kareye çevirirken kaydırdık. Cevabım neymiş? yirmi dört metre kare. Geçtim altıncı soruma.
Altıncı sorum yok. Aşağıda pardon. Şimdi buradaki kısacası taralı alanı soruyor sanırım bize.
Yapabilir miyim hocam?
Hep aynı insanlar. Hiç başka kimse bir şey yapmak istemiyor.
Yapabilir miyim hocam?
Ben yapayım mı hocam?
Alper.
Yapabilir miyim hocam?
Hocam Çınar yapabilir miyim?
Durun bakalım siz. Bir dakika. Kerem Muka. Kerem'in mikrofonu mu yoktu ya? Bir şey yoktu sanki. Yanlış hatırlıyorum.
Kamerası.
Ya, kamerası lazım değil bize. Mikrofon lazım. Kerem.
Sesim geliyor mu?
Geliyor oğlum. Altıncı soruyu yapabilir misin bizim için?
Tamam hocam.
Teşekkürler.
A D E G paralel kenarında B F C üçgeni dışında kalan taralı bölgenin alanı kaç santimetre karedir?
Evet.
A D E G.
Yani büyük paralel kenardan taralı bölgeyi soruyor bize. Ne yaparız?
Hmm. Alt, e, aşağıdan yukarıya yedi santimmiş hocam.
Şimdi paralel şöyle. Yani yükseklikleri yedi santim.
Evet.
Neden? Çünkü bak burası doksan derece, öyle değil mi?
Evet.
Tamam. O konuşan kişi var ya, o da mikrofonunu kapatsın. Keremcim, paralel kenarın alanı neydi?
Paralel kenarının alanı e, doksan mıydı hocam?
Heh. Hayır, alan, alan formülünü soruyorum yani daha doğrusu. Taban çarpı yükseklik değil miydi?
Evet hocam, taban çarpı yükseklik.
Tamam. E şimdi sen bu paralel kenarın tabanını biliyorsun. İşte bu kadar. Yüksekliğini biliyorsun. Paralel kenarın alanını bulamaz mısın?
Evet hocam, bulurum. on altı çarpı yedi.
Bul bakalım bize. Evet. Yazabiliyor muyum ekrana? Ben yazayım mı?
Ben yazamıyorum hocam.
Tamam. on altı çarpı yedi. yetmiş ile kırk ikiyi topladık. yüz on iki yapıyor herhalde. Demek ki bu dikdörtgen paralel kenarın alanı neymiş? yüz on iki santimetre kare. Şimdi bana bu taralı bölgeyi sormuş. O zaman ben paralel kenardan şuradaki üçgeni çıkartmam lazım. Üçgenin alanını yani. Şurayı çıkartmam lazım.
Evet.
Peki üçgenin alan formülü neydi?
O da taban çarpı yükseklik gitti hocam.
Hayır. Üçgenin alan formülü neydi? Taban çarpı yükseklik bölü iki. Tamam mı? Şimdi bunun tabanı kaç?
Evet, tabanı on. on santim.
Yüksekliği de yedi santim. Ne oldu bu? yetmiş bölü ikiden otuz beş oldu. E bunun tamamı yüz on iki. Üçgen otuz beş. E ben bu taralı alanı bulmak için ne yaparım şuraları bulmak için?
yüz on ikiden otuz beş çıkarırsınız.
Kesinlikle. altmış, yetmiş beş. Kaç oldu?
yetmiş yedi hocam.
Teşekkür ederim. Teşekkürler Kerem.
Hocam beşinci sorunun cevabını gelemedim de.
Hocam sesim geliyor mu?
Kim? Birinin sesi geliyor ama kim olduğunu alamadım.
Hocam benim sesim geliyor mu?
Geliyor Faruk Eymen, evet.
Tamam hocam.
Hocam beşinci sorunun cevabı neydi hocam? Ben gelemedim de.
Beşinci sorunun cevabı yirmi dörttü Ceyhan. Geldim yedinci soruya. Şimdi yukarıda bir görsel vermiş. Önce aşağısını bir okuyalım. Matematik öğretmeni Kerim Hoca arazi ölçüleri konusunda tüm altıncı sınıfları bir araya toplayıp üç yüz öğrenciyi numaralandırmıştır. Ve yukarıdaki gibi örüntüsel şekilde metrekare değerleri vermiştir. Tamam mı? Bu ne bak, yüz yüz artmış. Örüntü dediği şey bu. bir numara, iki numara, üç numara yüz yüz artıyor. Tamam mı? Ardından bir ar, bir dekar ve bir hektara denk gelen öğrenci numaralarının el kaldırmasını istemiş. Buna göre kaç numaralı öğrenciler el kaldırmıştır?
Yapabilir miyim hocam Alper?
Evet, hep Alper Ege, Efe Yazıcı, Çınar,
Yapabilir miyim hocam?
Faruk Eymen. Evet, bunları biliyorum.
Yapabilir miyim?
O zaman bırakın da yapalım hocam.
Tamam da hani azıcık arkadaşlarınız da belki böyle bir yapmak istiyordur da ses çıkmıyordur gibi şey yaptık. Neyse tamam, hadi bakalım. Faruk Eymen.
Yapabilir miyim?
Buna göre kaç numaralı öğrenciler el kaldırmıştır hocam? Bir ar, bir dekar, bir, bir hektara denk gelecek hocam.
Evet.
Bir, öncelikle bir numara, bir numaralı öğrenci el kaldırmıştır.
Evet.
Çünkü bir ar yüz metrekare. Sonra hocam on numaralı öğrenci kaldırmıştır.
Evet.
Sonra da yüz numaralı öğrenci, yani Bursa hocam.
Kesinlikle. Şimdi bir ar yüz metrekare. O zaman bir kere bir numaralı kaldıracak. Bu sorularda en sevdiğim şey, ben hep söylüyorum size. bir, bir. Bunlar iki, üç. Bunlar gitti. Yani C ile D'yi bir kere eledim. En sevdiğim. Sonra diyor ki bir dekar. E bir dekar bir metrekare. Tabii sen bunu biliyorsun. E bir metrekare bak sırayla bir numaralıya yüz, iki numaralıya iki yüz, üç numaralıya üç yüz. Bine ne denk gelir? on numara gelir. on numara denk gelir. E on numara zaten bir tek burada olduğu için cevap B şıkkı. Aynı şekilde bir hektarda on bin metrekare, on bin de yüzüncü kişiye denk gelir. Teşekkür ederim. Şimdi bir sonraki soru. yedi sekiz burada.
Hocam ben yapabilir miyim?
Yapabilir miyim hocam?
Değişik bir ses geldi sanki. Deniz mi?
Benim olabilir mi?
Yapabilir miyim hocam?
Kimin hocam ben yapabilir miyim?
Yapabilir miyim hocam?
Deniz herhalde, anlamadım.
Alper hocam.
Yapayım mı hocam?
Deniz yap bakalım.
Yapayım. Yapayım hocam.
Deniz değilmiş bu arada. Herhalde Alper Ege'nin sesiydi.
Hocam ben de vallahi ben dedim.
Tamam o zaman hadi. <laughs>
Bir santimetrelik yüzey her birinin alanı bir milimetre olan küçük.
Bir, bir şey söyleyeceğim. Bir santimetre değil bu. Bir santimetre kare.
Ay kare, bir santimetre kare hocam, görmedim o üstteki.
Evet.
Bir santimetre karelik yüzey her birinin alanı bir milimetre kare olan küçük kağıt parçaları aralarında hiç boşluk kalmayacak ve üst üste gelmeyecek şekilde yapıştırılıyor. En fazla kaç adet kağıt parçası kullanılabilir? Hocam e, burada biz her birim arası üste çıkarsak e, yüze bölüyoruz. Aşağı inerken de yüzle çarpıyoruz hocam.
Evet. Evet.
Hocam milimetre ile santimetre arası bir boşluk olduğu için aşağı inmekte kolay olduğu için çarpma yapacağız.
Evet.
Ee, hocam buradaki karenin alanı yüz milimetre kare oluyor. O yüzden Ceyhan hocam. yüz tane kullanılır.
Evet. Teşekkür ederim. Şimdi bir santimetre kare Deniz'in de dediği gibi, pardon metre yazdım buraya.
Şey değil hocam.
Bir tane geri alalım şunu. bir santimetre kare yüz milimetre kare yapar. E yüz milimetre karelik alana bir milimetre kareliklerden yüzü bire bölersem yüz tane kağıt kullanırım. Bir sonraki soruya geçtim. Bir sonraki sayfada.
Yapabilir miyim hocam?
Bir dakika Faruk Eymen.
Yapabilir miyim hocam?
Geçemiyorum. Heh, dokuz.
Yapabilir miyim hocam?
Yapabilir miyim hocam?
Hocam ben yapayım.
Efe Yazıcı sesin çıkmıyor. Gel bakalım Efe Yazıcı.
Ben yapayım hocam dedim.
Hadi yap bakalım.
Hocam yukarıda küpün açılımını vermiş. Onu da tanımını vermiş. Onu da okuyayım mı?
Yok. altı tane kareyi birleştirince, bu şekilde birleştirince ne oluyor? Küp oluyor. Hepimiz küpün ne olduğunu biliyoruz.
Aynen hocam. Hocam mesarat yanda verilen küp üzerinde her yüzeye bir tane olacak şekilde görseldeki gibi etiket yapıştırıyor hocam. Yapıştırılan etiketleri kutu üzerinde kapladığı alan kaç santimetre karede demiş hocam. Hocam şimdi yani bir, bir kenarı on sekiz santimetre hocam.
Evet. Evet.
Hocam o zaman şurası da on sekiz santimetre. Bir dakika hocam.
Yani karenin bütün kenarları eşit olduğu için hepsi on sekiz.
Şurası da on sekiz. Evet hocam. Her yerde on sekiz hocam. Hocam burada üç tane eşit parçaya bölünmüş hocam. Biz de bunu böyle etiketin altı santimetre olduğunu buluruz hocam.
Evet.
altı santimetre hocam.
Evet. Bir, bir kenar altıya denk gelir.
Evet hocam. Alanını, alanını bulursak hocam eğer. Alanı da buradan da altı gelecek hocam. Pardon. Burada on sekiz vardı hocam. on sekize direkt çarpacağım değil mi hocam burayı?
Bir dakika. Evet doğru. Yüksekliği nedir bunun? on sekizdir öyle değil mi?
Evet.
Nereden buluyorum yüksekliği?
Evet hocam. Bunu
Şuradan çizeyim. Şu köşeden aşağı inen doksan derecelik açı yapan doğru parçası. E bu da on sekiz zaten vermiş bize. Yormamış adam bize.
hocam altı ile çarpacağız onu hocam. yüz sekiz bir dakika.
altmış, kırk sekiz daha yüz sekiz yapar.
Evet hocam.
Doğru.
yüz, yüz sekiz ediyor hocam.
Kutu üzerinde kapladığı alan kaç santimetre karedir hocam? yüz sekiz santimetre.
Hayır ama her bir yüzüne etiket koymuş değil mi?
Hocam
Ha.
Her yüzeye bir etiket koymuş.
altı ile hocam. Ama yüz sekizi de altı ile çarpacağız.
Evet.
Hocam yazamıyorum, kusura bakmayın hocam. Hocam ben burada çarpıp size söyleyeyim mi?
Valla ben, ben de zorlanıyorum. Sıkıntı değil. Çocuğum zaten bak bir kere benim taktiğimi kullanın. yüz sekizi altı ile çarpıyorsun. E, altı kere yüz altı yüz.
Tamam hocam yüz sekizi
altı kere sekiz kırk sekiz. Demek ki altı yüz kırk sekiz. Bu kadar uğraşmana gerek yok. Azıcık şu kafaları lütfen kullanalım. Tamam mı Efe?
Hocam ben böyle yaptığım zaman genelde yanlış yapıyorum.
Ama
Hocam bir daha anlatabilir misiniz? Çok anlayamadım.
tamam.
Karışık geldi.
Efe dikkatli yaparsan yaparsın. Şimdi bu karenin bir kenarı on sekiz ya. E bu arada burada bak üç eşit parçaya bölmüşler bunu. O zaman ben bunu üç eşit parçaya verersem, bölersem on sekizi üçe böldüm ne buldum? altı, altı, altı aynı şekilde altı, altı ve altı. Şimdi bu etiketin alanını bulmam lazım. Neden? Çünkü o küpteki etiketin kapladığı alanı bana soruyor. Bir tanesini bulacağım. Her yüzeye bir tane etiket koyduğu için altı ile çarpacağım sonra. Şimdi ben size sorum şu. Etiketin şekli neye benziyor?
Yamuk.
Etiketin şekli paralel.
Yamuğun alanını bulmayı daha öğrenmediniz.
Paralel.
yedinci sınıfta öğreneceksiniz.
Paralellere benziyor hocam.
Kesinlikle paralel kenara benziyor bakarsanız. Öyle değil mi?
Evet.
Bu maviyle çizdiğim şey bir paralel kenar. Paralel kenarın alanı da taban çarpı yükseklik. E şimdi buraya bakarsam bunun tabanı yani şurası kaç santim? altı. Yüksekliği kaç santim? on sekiz santim. Neden on sekizi alıyorum? on sekiz yazamadım resmen. Çünkü burası doksan derece olan yer değil mi? Ya da burası da doksan derece fark etmez. Yani yukarıdan aşağıya bu paralel kenarın yüksekliği doksan derece. altı çarpı on sekiz bu bir tane etiketin alanı yüz sekiz yapıyor. Tamam mıyız? E bundan altı tane yüzde var. Bir tanesi yüz sekiz ise altı ile çarparım. altı yüz kırk sekiz yapar. Tamam mıyız?
Tamam hocam. Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Şimdi geçtim onuncu soruya.
yapabilir miyim hocam?
Hocam yapabilir miyim?
Evet.
Hocam yapabilir miyim?
Ben
Yapabilir miyim?
Rahim Cenk.
yaptım mı?
Sen de soru.
K L M N arazisinin ölçekli krokisi yanında gösterildiği gibi verilmiştir. Arazinin alanı iki dekar olarak verilmiştir. Ağaçlı bölge üçgen şeklinde, yol için ayrılan bölge paralel kenar şeklindedir. Buna göre arazide ağaçlı bölge ve yol için ayrılan bölge dışında kalan alan kaç metrekaredir?
Metrekaredir. Evet.
Ağaçlı bölge... Hocam şimdi e,
Hı.
burada ağaçlı bölgemiz Taban çarpı yükseklikten şöyle hesaplıyorum.
Ağaçlı bölgemiz üçgen. Üçgense taban çarpı yükseklik bölü iki yapacağız. Bunu unutmayalım.
Bölü iki hocam.
Evet.
Tamam hocam. Şimdi taban çarpı yüksekliği yüz altmış buldum. Bunu ikiye bölüyorum hocam. seksen oluyor hocam.
Evet. Şunun alanı ne buldun?
Yanlış hocam.
seksen metre kare. Evet.
Hocam şimdi yanda da yolumuz paralel kenar hocam.
Evet.
Alt R ve S'nin yirmi metre olduğunu belirtmiş.
Evet.
Sağ tarafta da e, L ve M'nin yukarı çıkan dikin kırk metre olduğunu belirtmiş hocam. yirmi ile kırkı çarpıyorum alanını bulmak için.
Evet.
Hocam bu da sekiz yüz metrekare ediyor hocam.
Evet.
Buna göre arazide ağaçlı bölge ve yol için ayrılan bölge dışında kalan alan kaç metredir?
Evet.
Hocam,
Tamamında bize ne olduğunu söylemiş? iki dekar olduğunu söylemiş. Ama bunu metrekareye çevirmen lazım tabii.
hocam iki dekarsa e, yirmi bin metre oluyor. Metrekare oluyor.
iki bin metrekare oluyor. Bir, o hektarsa senin dediğin olur. Dekarsa bir düşüyor. Tamam.
Tamam hocam.
Tamam. Devam et şimdi.
iki bin yazdım, yirmi bin söyledim ya. Hocam sonra da e, metrekareleri toplayıp çıkarıyoruz hocam.
Bir şey olmaz. Evet, doğru. Doğru.
E, çıkarıyorum hocam hemen. Hocam isterseniz siz çıkarın. Bu biraz uzun sürebilir.
Çıkartıyorum ben.
Tamam hocam.
bin yüz yirmi metrekare buldum. Totalde iki bin metrekarelik bir alanım varmış. Ağaçlı bölge seksen metrekare. Yok, yolda sekiz yüz metrekare. Topladım sekiz yüz seksen metrekare. iki binden sekiz yüz sekseni çıkartırsam bin yüz yirmi metrekare bulurum. Teşekkür ettim Rahim Cenk.
Sağ olun hocam.
Geldim on birinci soruya.
Yapabilir miyim hocam?
Ha, bir dakika bırakamadım ben bunu, oynuyor benim. Heh, tamam. Şimdi.
Yapabilir miyim hocam?
Hadi Faruk Eymen yap bakalım. Ne yapalım? Kimseye ısrar etmeyeceğim bundan sonra.
A B C D bir karedir. A B kenarı altı eş parçaya, C D kenarı ise beş eş parçaya ayrılmıştır.
Süper.
Karenin bir kenarı otuz santimetre ise taralı bölgelerin toplam alanı kaç santimetre karedir? Hocam şimdi e, A B kenarı altı santim altı eş parçaya ayrılmış hocam.
Evet. Evet.
Bir kenarda otuz ise otuz altıya böldüğüm zaman hocam bu eş parçaların her biri beş santimetre oluyor hocam.
Evet.
beş santimetreyi yazdım hocam.
Evet, ben de yazmaya çalışıyorum şu an. Tamam.
Sonra hocam önce şu dik üçgenin alanını bulalım. Yan kenarda otuz santimetre kare. Bunun yüksekliği otuz. otuz çarpı on, iki tane beş denk geldiği için üç yüz bölü ikiden yüz elli.
Evet.
Bu dik üçgenin alanı yüz elli santimetre kare.
Evet, teşekkür ettim.
Sonra hocam C D kenarını beş eşit parçaya bölmüş. C D kenarı da otuz. otuzu beşe böldüğümüz zaman bir parça altı santim ediyor.
Evet.
Yazdım yine.
Evet.
Sonra hocam boyalı bölgenin alanını soruyor. Şu ortadaki en ince geniş açılı üçgene bakalım.
Evet.
Üçgenin yüksekliği otuz. otuz çarpı altı e, yüz seksen. ikiye bölü, bölersek hocam yüz sekseni doksan.
Evet.
Bunun doksan santimetre kare. Şimdi en soldakine bakalım. on iki çarpı üç desek otuz altı. otuz altı yanına bir sıfır ekledik. üç yüz altmış. ikiye böldük yüz seksen.
Evet.
yüz elli, yüz seksen, bir de doksanı topladığımız zaman hocam
Evet.
dört yüz yirmi santimetre kare hocam.
Teşekkür ettim Faruk Eymen.
Hocam onuncu soru neydi? onuncu soru neydi hocam?
Aa, sen de nerelere kaçıyorsun bakayım?
Hocam bir yere kaçtım yok.
E niye takip etmiyorsun soruyu?
Hocam görmemişim orayı.
Dur bir dakika, şimdi bunu bir anlatmam lazım. Şimdi onuncu sorunun cevabı bin yüz yirmi. D şıkkı. Soruyu çöz. Yapamazsan dön bize. A B C D bir karedir. Bir kenarı otuzdur. Yukarısını altı eş parçaya, aşağısını beş eş parçaya bölmüşler. otuzu altıya böldük. Bir, bir parçayı beş bulduk. otuzu beşe böldük. Bir parçayı altı bulduk. Şimdi şuradaki üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü ikiden tabanına iki tane beş denk geliyor. Yani on. on çarpı otuz bölü ikiden ne bulurum? yüz elli. Bu üçgenin alanı yüz elli. Burada yazıyor. Sonra geldim şu küçük üçgene. Burayı da tabanı altı ama yüksekliği gene otuz. altı çarpı otuz bölü ikiden doksan buldum alanını. Sol taraftaki üçgene geldim. altı, altı, on iki birim var tabanında. Yükseklik gene otuz. on iki çarpı otuz bölü ikiden yüz seksen santimetre kareye denk geldi. Ve bunların üçünü topladım. yüz seksen artı yüz elli artı doksandan dört yüz yirmi buldum. Cevap Bursa.
Evet gençler. Şimdi dersimiz bitti. Kimse çıkmasın. Bir dakika fotoğraf çekeceğim. Yoklama için bu arada. Bir sonraki.
Mikrofonları kapatın o zaman hocam.
Tamamdır. Kendinize iyi bakın.
Tamam hocam.
Yarın görüşürüz, tamam mı? Bu arada İSEM'in geri kalanlarına bakmayanlar baksın ki burada daha hızlı çözebilelim.
Görüşürüz hocam.
Tamam hocam.
Haydi görüşürüz.
Görüşürüz hocam.